Ya hayatım ya, gerçekten şu son zamanlarda şehrimize gelen bir tane adam var ve adam gerçekten çok güzel teklifleri var ya. O da adamın yanına gitsem mi acaba?
Ay fakir nasıl bir adam, ne yapıyor, ne iş yapıyor da sen bu adamla buluşmak istiyorsun ya?
Vallahi hayatım bir yarışma düzenlemiş. Gerçekten herkes gidiyor ve para kazanıyorlar ya. Aşırı şekilde para kazanıyorlar. Biz de gitsek belki çok pis para kazanırım ya. Ama sonu biraz sıkıntılı sanırım. O yüzden korkuyorum yani gerçekten girmeye.
Ay hayatım gerçekten dikkatli ol yani, böyle bir iş yapacaksan da kesinlikle dikkatini kaybetme ya, başına bir iş gelirse gerçekten ben yaşayamam.
Vallahi yavrum ben de gerçekten ondan korkuyorum ya. Gerçekten bir sıkıntı çıkarsa ben ölebilirim. Çünkü parkurun tamam çok para var ucunda ama gerçekten o parkurda ölebilirsin yani. Adam da bu yüzden çok pis para veriyor. O adamın istediği bir şeyler de var içeride. Ona yarısını veriyorsun, kalanını da kendine alıyorsun ve çok zengin oluyorsun. Ama gerçekten büyük bir sıkıntı yani. Ben içeride ölebilirim bile yani.
Ay fakir o zaman gerçekten yapma bence ya. Çünkü sana bir şey olursa biz ailemiz ne yapacağız ya, nasıl geçineceğiz? Eğer ki sana bir şey olursa ben gerçekten yaşayamam. O yüzden böyle bir şey yapma o zaman.
Ulu vallahi bugün ne güzel bir gün ya soygun yapmak için. Gerçekten sabırsızlanıyorum bugün soygun yapmak için ya. Vallahi nasıl yapsam ki ya. Burada fakirlerin evi var ya. Orada Ayça falan oturuyor. Anam orada korumalar var, inşallah beni yakalamazlar ya. Arkadaşlar vallahi ben bu fakiri soymak istiyorum ya. Çok parası var dediler. Bu sıra çok zengin olmuş. Onu soymak için bir şeyler yapmalıyım ya. Şu evin çatısından mı girsem? Bu kapıyı böyle alttan mı girsem acaba, ne yapsam bilemedim ya. Ulan vallahi aklıma bir fikir geldi. Vallahi bunların kamerası diyor. Ben buradan böyle bir şey yaparsam bunların vallahi evini mahvederim. Paralarını da alır giderim bir güzel. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da kırdığım zaman bunlar fark etmez vallahi billahi. Vallahi fark etmiyorlar lan. Şuradan sandığın içine erişebilir miyim? Hop. Arkadaşlar coinlere bakın ya. Orada ne vardır? Oğlum. Ule. Oğlum burada gol var. Oğlum burada. Ona nugget var. Vallahi bunları alayım da kaçayım hemen. Arkadaşlar kaçıyorum vallahi. Allah Allah Allah.
Ay fakir olana bak ya. Adam gerçekten bizim evimizdeki bütün altınları alıp gitti. Gözümüzün önünde oldu. Ben nasıl fark edemem sana söyleyemem ya. Gerçekten bütün paralarımızı alıp gitti galiba. Fakir bir şey yap ne olur.
Ya aşkım saçmalama, ne kim bizim evimizi soyabilir ya? Gerçekten öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum ben. Hırsız mı girdi yoksa evimize? Bütün altınlarımı aldıysa biz ne yapacağız ya? Paramız yokken ne yapabiliriz ki? Oha ya, gerçekten şaka gibi ya, şaka gibi. Olaya bak, adam bizim evimize yer altından gelmiş. Şuradan bütün sandıkları açmış ve bütün paralarımızı alıp gitmiş ya. Gerçekten ben bittim bittim bittim. <laughs> Ya Miray, yaşamımıza devam ettirmemiz için benim o yarışmaya katılmam gerekiyor o zaman. Ben gidiyorum ve o yarışmaya katılıyorum hayatım.
Tamamdır hayatım ya, dikkatli olacağını söz ver bana, tamam mı? Dikkatli ol ve paramızı geri getir lütfen.
Tamamdır hayatım, tamamdır. Arkadaşlar sanırım burası gerçekten çok farklı bir yer, korkunç bir yer gibi duruyor. Aa, burada da benim zengin oluşum ve fakir oluşum var. Acaba bu parayı gerçekten kazanıp bu takım elbiseyle, bu kıyafetlerle gezebilecek miyim ya? Gerçekten bunu çok isterdim ya.
Ya da böyle fakir bir şekilde kalmaya devam mı edeceğim arkadaşlar? Bakalım, videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bir de bildirimleri açın. O zaman haberdar olursunuz arkadaşlar. Ha, burada madenci bir adam var. Abi sen mi düzenliyorsun bu yarışmayı?
Evet dostum, ben eski bir madenciyim. Bu zamana kadar biriktirdiğim her şeyimi bir tane hırsız çaldı, bu parkurun sonuna koydu. Ben de yaşlı olduğum için bu parkuru yapamıyorum. Ve bunun için içeriden sizden tek bir şey istiyorum ya. İçeride ejderha zırhı var. O zırhı bana getir, geri kalan bütün altınlarım, elmaslarım senin olsun. Ama içerisi çok tehlikeli. Bugüne kadar yarışmaya giren kimsecikler kazanamadı. Sen de dikkatli ol ha.
Allah Allah arkadaşlar, birazcık korktum işin açıkçası. Çünkü gerçekten ya ben de ölürsem içeride öyle bir şey olabilir mi acaba ya? Ama paraya ihtiyacımız var. Adam diyor ki bütün para, bütün elmaslar senin. İçeride belki altın blok bile vardır ya. Benim kaybettiğim paranın 3-5 katı para vardır yani. Bunun için ben şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Milyoner fakir olmak istiyorum ben. Artık ben de zengin gibi çok zengin olacağım ya. Tamamdır abi, ben kabul ediyorum bu yarışmaya. Sen nasıl yapacağımı bana anlat, ben de gireyim içeri.
Önce bir parkur var yeğenim. O parkuru tamamlayacaksın. Orada ondan sonra ağaçlık var. Ağaçlığa girdikten sonra karşı taraftan silahlar var. O silahları al. İçerideki yaratıkların işini bitir. Ondan sonra da tüm paraları topla ve geri dön. Görev bu kadar basit aslında. Hadi aslanım bakayım, göreyim seni.
Tamamdır abi, giriyorum içeri. Umarım başarılı olurum ya. Arkadaşlar lütfen başarılı olayım ya. Lütfen ben kazanayım bu işi. Benim yanımda oluyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun, bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Bunları yaparsanız muhtemelen o parayı bulurum. Burası ne kadar sisli ya. Her neyse başlayalım arkadaşlar. Önce buradan yavaş yavaş. Ben de hiç parkurdan falan anlamam ama bir şekilde yapacağız artık ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Garip garip şeyler var burada ya. Umarım o kadar parayı alabilirim ya. Alamazsam çünkü burada ölebilirim yani. Lavların içinde erimek istemiyorum. Gerçekten benim çocuklarım falan var ya. Arda bensiz ne yapar ya acaba? Ha, bu camlar erimiyor mu burada acaba? Her neyse ben yoluma devam edeyim. Adamın parkuru sonuçta. Ha, sanırım orada bir sandık var arkadaşlar. Belki de o sandıktadır ya. Ama önce bu tarafa gidip silahları almam gerektiğini söyledi abi. O yüzden onun laflarını dinlemem lazım. Oraya kadar gitmem lazım. Ulan ya, ulan ya, umarım başarılı olurum. Buraya kadar geldik. Az kaldı, ağaçlığa geldik arkadaşlar. Tamamdır. Ağaçlıktan sonrası gerisi kolay galiba. Buraya kadar geldik. Tamamdır. Şunları bir kıralım. Beni yanlışlıkla tutmasınlar arkadaşlar. O ne ya? Çok merak ettim. Gerçekten bu ne ya arkadaşlar? Bilen var mı? Aa, gerçekten glow dust. Bu da işime yarayabilir gerçekten. Bu da kalsın burada. Aa, burada büyük kitapları var. Ama lapis falan istiyor arkadaşlar. Her neyse ben şöyle atlarken sıkıntı çıkmasın diye şuraları bir temizleyeyim. Tamamdır arkadaşlar, karşıya doğru atlayalım bakalım. Allah. Tamamdır arkadaşlar, güzel bir şekilde atladık. Burada furnace var. İçinde hiçbir şey yok. Bu nasıl bir yatak ya? Havada asılı kalıyor. Her neyse bizi alakadar etmez. Biz yolumuza bakalım. Burada da 4 tane crafting table var. 3, 6, 9.
Arkadaşlar burada da 9 tane varsa 4 tane 9'u toplayın ve cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Bilen arkadaşlarımız çıkacak mı? Her neyse. Aa, burada ender göz var arkadaşlar. Bu gözü sökebiliyor muyum ya? Hayır ya, o gözleri alsam bunlar milyon para ediyor arkadaşlar. Demek ki gerçekten burada bir ejderha olduğunun işareti. Burada bir huni var. Huni'den karşıya atladım. Huni içi boş. Tamamdır. Şuradan şöyle hop kızıltaşlara atladım. <coughs> Gerçekten hasta oldum galiba biraz. Her neyse. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü silah var arkadaşlar. Bu silahları alıyorum. Burada da blok var. Acaba blok benim neyime yarayacak arkadaşlar? Her neyse, o bloğu şöyle alayım. Demek ki belki buradan geçmem için yardımcı olabilir. Tamamdır. Buradan hızlı bir şekilde geçtim. Buradan karşıya. Tamamdır arkadaşlar. Buradan buraya. Tamam. Buradan crafting table'a geri döndüm. Buradan şu yatağa. Tamam. Buradan şöyle buraya. Gerçekten yolu bayağı bitirdim. Evet, orada zombiler var arkadaşlar. Gördüm o zombileri. Gerçekten onların işini bitirmem gerekiyor. Yoksa benim işim biter yani. Buradan tamamdır arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Şuraya blok koyayım da düşmeyeyim arkadaşlar boştan yere. Tamamdır. Buradan böyle 1, 2, 3. Karşı atlayabilir miyim? Umarım atlarım ya, yoksa hop. Evet tamamdır, başarılı oldum. Ha, buradaki zombilerin işini bitirmem lazım. Ben silah kullanmayı da pek bilmem ki. Her neyse, şöyle vurursam herhalde şöyle lava atabilirim. Evet arkadaşlar, ne kadar korkunç bir suratı var ya. Bana yaklaşırsa beni yer gibi duruyor gerçekten. O yüzden bunları vurmam lazım arkadaşlar. Yoksa ben ölürüm yani. Her neyse, bunların işini bitirelim. Lan bu neymiş? Aa, bu tarıyor arkadaşlar ama bu çok geri sektiriyor beni. Korktum bu silahtan. O yüzden bu silahla devam edeceğim. Ha, lava attım arkadaşlar. Bakın nasıl yanıyor. Her neyse, devamını da indirmem lazım. Ulan gel lan buraya. Sana şöyle bir lazer silahıyla sıkarım. Ha, lazer silahı çok iyi. Canımı yaktı benim. Elime geldi bir tanesi. Elim yandı. Her neyse. En güzel silah bu tekli silah arkadaşlar. Bunlar mahkum muymuş demiş arkadaşlar. Mahkum zombi ya, korkunç yani. Aha, bu üstüme geliyor. Lan git şuradan. Al bakalım. Sen de al bakalım. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini aşağı attım. Gerçekten iyi ilerliyorum sanırım. Her neyse. Buradan böyle devam edeceğiz. Aa, buradan karşıya atlamam lazım sanırım. Buradan karşıya nasıl atlayacağım ki? Ulan süper güçlü fakir. Allah! Atladım arkadaşlar gerçekten. Başarılıyım. Burada büyücüler var. Korkunç ya. Bunların tipleri ne kadar korkunç. Her neyse, bunların işini bitirmem lazım. Aa, mermisi bitmiş. At şunu aşağı. Lan al bakalım sen bunu. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bunların da işini bitiriyorum. Al bakalım. Al. Lan, oha arkadaşlar, gerçekten ipe taktım ya. Şeye taktım. Örümcek ağına takıldı. Gerçekten komedi ötesi oldu. Al bakalım. Tamamdır. Bunların da işini bitiriyorum. Aha, bu ağa takıldı. Bunu da ağa takarım. Bunu da ağa takarım. Hepsi havada asılı kalıyor arkadaşlar. Gerçekten komik suratları var yani. Her neyse, bunların işini böyle böyle hızlı bir şekilde bitirmeye çalışalım. Hop hop, bunun da işini bitirdik. Ulan sen de şöyle pistol mermisi ye bakalım. Hop, aha, geri onu astım oraya. Her neyse, al bakalım. Ulan arkadaşlar, bu büyücünün de işini bitiriyorum. Al bakalım. Ulan tipe bak arkadaşlar. Gerçekten bu da asılı kalıyor. Bana yaklaşamıyor ezik ya. Gel bili bil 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 bil. Gelemedi arkadaşlar gerçekten. Her neyse.
Arkadaşlar şu çıkan eşyalara bakın. 15 tane elmas, 15 tane golden gold, 64 tane blok gold mu? Arkadaşlar bu ne kadar elmas ediyor siz şey yapıyor biliyor musunuz? Bakın gerçekten milyoner oldum, şuna bakın. Hepsini bozdum. Aa, dediği zırh burada. O da elmas goldmuş arkadaşlar. Yani gold altın, yani altın ejderha zırhı. Bu adamın neden bu kadar değerli olduğunu anladım arkadaşlar. Gerçekten adam ultimate zengin yani. Her neyse. Böyle devam edelim, artık silahlarla işim kalmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Sadece bir tane silahımı bırakacağım. Bu silah iyiye benziyor. Her neyse. Buradan şöyle karşıya... Aa, ay az da aşağı düşüyordum, ipe takıldım. Her neyse arkadaşlar devam edelim. Gerçekten yani yolu bulduk arkadaşlar. Şuna bakın ya. En zengin ben olacağım gerçekten galiba. Şuradan şöyle karşıya atlayalım. Tamam. Galiba başardık arkadaşlar bu işi. Bu iş bizde. Ulan düşmezsem buradan dönerken de Allah'ım ne olur lava düşmeyeyim ya. Arkadaşlar benim için dua edin. Eğer ki burayı rahat bir şekilde bitirmemi istiyorsanız da yorumlara 11 yazın arkadaşlar. 11 yazarsanız gerçekten burayı çok rahat bir şekilde geçebilirim. <laughs> Yazmazsanız gerçekten biraz sıkıntı yaşayabilirim. Aha burada cross var arkadaşlar. Neyse. Cross'u falan boş verelim de şuradan acilen kurtulayım ben. Başka bir şey istemiyorum bu hayattan. Bu yataktan da çıktım. Hop buradan karşıya atladım. Ya o kadar param var ki artık şöyle birazcık da yere atayım arkadaşlar, boş verin. Tamamdır. Buradan böyle. Bunlar neymiş ya? Bunlar da kırılıyor mu? İşte madenci şeyler arkadaşlar. Gerçekten çok değişik. Her neyse buradan böyle. Buradan böyle geldik. Buradan hop buraya. Tamam buradan karşıya atladım yosunlara. Bayağı az işim kaldı. Tamam buradan buraya. Buradan buraya, tamamdır arkadaşlar. Sanırım gerçekten başardım ya. Şuradan şöyle kenardan geçeyim. Hop 1. Hop 2. Şuradan da karşıya hoppala ve geldik arkadaşlar ya. Gerçekten madenci abi ya. Zırhını falan her şeyini geçirdim. Sanırım sana ejderha zırhını vereyim şöyle. Al bakalım. Ben de paramı alıp gideceğim. Teşekkür ederim her şey için.
Ne demek dostum? Gerçekten bu zırh için ben ölürdüm ve ölmeye hazırım artık ya. Teşekkür ederim.
Oha arkadaşlar, bir anda kıyafetlerim bile değişti. Görmüş olduğunuz gibi buradaki zengin fakir oldum. Gerçekten çok mutluyum ya arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.